Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Car Parking'teki en kötü ve en çirkin arabayı yapacağım arkadaşlar. Evet. Videomu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın ve kanala abone olursanız bir yandan da bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman artık Car Parking'teki en kötü ve en çirkin arabayı yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bu arabayı zaten normalde de çok sevmiyordum. Araba kötüyken daha da kötü olacak yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir boyayla başlayalım. Arabayı bir boyayalım, yani en kötü boyayı yapacağım. Bu arabaya hangi boya yakışmıyorsa onu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım hangi boya buna kötü yakışacak. Kötü olacak yani. Evet, kötü bir boya oldu <laughs> bence. Bakalım daha bir şeyler yapalım. Böyle kötü bir renk seçelim. Bu arabaya yakışmayan bir renk seçelim. Bir dakika bakalım. Yani evet arkadaşlar, şu rengi bir değiştireyim. Yani kötü bir renk seçmeye çalışıyorum. Şu şekilde beyaz yok, beyaz olmadı. Siyah yani bu arabaya yakışmadı herhalde siyah. Bakıyoruz. Şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi yani kötü bir renk olsun. <laughs> Bu kömür gibi oldu lan, bu ne böyle? Çok da kömür gibi olmasın. Yani evet arkadaşlar, buldum bence bu renk kötü. Yani olmadı bu arabaya, değil mi? <laughs> Bu ne oğlum ya? Kömür gibi renk oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi neler var bakalım. Evet, tekerlekler. Tekerleğe mi gelelim? İlk başta bir cam rengini değiştirelim mesela, ne olsun? Kötü olsun. <laughs> Yeşil. Evet, çok uyumsuz olsun da kötü olsun ya arkadaşlar. Berbat oldu. Berbat. Arka, evet bu kilitli, bunu geç. Şimdi emoji kısmından, yani şekiller kısmından bir şeyler ekleyelim de kötü olsun, araba daha kötü olsun. Evet arkadaşlar, şimdi farklı kötü bir emoji varsa koyalım. Mesela amaçsız bir emoji yani, bak al. Bundan böyle baya böyle amaçsız yerlere koyalım, böyle gereksiz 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 koyalım ki araba kötü olsun arkadaşlar. Şöyle sürekli bundan bir tane atalım bir tarafları. Şöyle hop, mesela buraya koydum. Kötü oldu yani, hep kötü oldu onlar.
Çıkar, getir buraya koy. Yapıştır mis. <laughs> Araba kötü oldu. Baya kötü oldu. Gördüğünüz gibi. Yani amacımız kötü bir araba yapmak arkadaşlar. Şimdi bir tane daha hadi buraya koyalım. Şimdi jantlara mı gelsek ya da başka bir şeyler mi koysak? Şunu koyalım mesela. Yani baya böyle koymaya çalışalım bir şeyler. Araba kötü olsun yani, araba çok kötü olsun. Amacımız çirkin ve kötü bir araba yapmak. Şimdi arkaya bir şeyler koysak mı? Hadi koyalım lan, kötü olsun araba. Evet, şimdi jant seçeceğim arkadaşlar. Jantlarda kötü bir şey yapacağım. Bakalım kötü jantlar var mı? Arkadaşlar kötü bir jant seçmeye çalışıyorum şu an. Bakıyorum kötü bir jant var mı yok mu? Bakın jant şeklini şöyle baya küçük yapayım ki kötü dursun arkadaşlar. Baya kötü dursun. Gördüğünüz gibi kötü oldu. Küçük bir şey oldu gördüğünüz gibi. Çok kötü oldu bence ya. O jant rengini de değiştirelim. Mavi olsun mesela. Evet. <laughs> Berbat oldu be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baya kötü oldu araba. Dur lan bir dakika, olmadı. Tamam. Tamam oldu. Bir şeyler daha mı eklesek? Ne yapsak? Ne eklesek ki arkadaşlar şimdi? Böyle amaçsız amaçsız yerlere ekleyelim. Çok kötü oldu araba şu an. <laughs> Cidden yani çok kötü oldu. Çok çirkin de oldu. Ya bunu ben büyük ihtimal beğenmediniz zaten, niye beğenirsiniz? Şimdi süspansiyon ayarlarına gelelim. Oğlum tekerleğe bak lan. Traktör tekeri gibi oğlum, buna böyle. Arkadaşlar süspansiyon ayarlarını da çok kötü yapalım. Şöyle değişik bir şeyler yapalım ki kötü dursun arkadaşlar. Amaç kötü yapmak. <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum çok kötü, değişik oldu. Çok da kötü oldu. Evet arkadaşlar çok kötü yapmaya çalışıyorum şu an. Evet bayağı kötü oldu bence. Yani bayağı kötü oldu yani cidden. Ne yapsak? Bir sürelim arkadaşlar bence bu arabayı. Hangi haritaya girsek acaba? İkinci şehir. Oraya gidelim. Evet arkadaşlar şu an girdim gördüğünüz gibi ikinci şehir diye geçiyor burası bildiğiniz gibi. Oğlum çok değişik oldu lan. Bakın şimdi hop. Çok değişik bir şey oldu oğlum. Çok garip. Baksanıza. Bayağı da kötü oldu ya bence. <laughs> Beğenen var mı harbiden bunu ya arkadaşlar, beğendiniz mi siz? Ya bana göre bayağı kötü bir araba oldu ve değişik bir araba oldu. Bu arada onu söyleyeyim.
Değişik bir araba ürettim oğlum. Bu ne lan böyle? <laughs> Baksanıza onu. Baksanıza arkadaşlar. Bayağı değişik bir araba yani bu. Oha, burası neresi lan? Öf, yeni bir yer buldum bak, görüyor musunuz? Çok büyük bir şehir burası bu arada. Yani yeni Car Parking'e gelen yeni güncellemede geldi burası. Bakın. Yeni park etme yerimiz burası artık. Şu an çirkin ve kötü arabamla geziniyorum. Bir yandan da çok garip bir arabamla geziniyorum. <laughs> Yani arkadaşlar cidden çok garip bir araba oldu. Böyle tam bir offroad arabasına benzedi gibi ya. Hani süspansiyon ayarları ona benzetti biraz. Bayağı havalarda bu araba. Evet arkadaşlar, bir de çarptık tam oldu yani <laughs> cidden. Drift moduna alalım ki drift yapalım birazcık. Şunları kapat. Kapatalım da drift yapalım. Bakın en kötü arabayla drift. Abi çok ağır gidiyor lan, bu ne? Evet, bayağı kötü cidden. Ova. Oh, çarptık tam oldu cidden <laughs> yani çarptık tam kötü oldu. Oğlum çok değişik bir araba oldu, ne oluyor? Lan. Lan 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 lan, duman yüzünden kasıyor ha. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hoba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çirkin ve kötü bir araba yaptım Car Parking'de. Şimdi ben bu arabayla nasıl gideceğim? Nereye gideceğim? Şöyle bir dakika. Hoba. Çıkalım buradan. Drift modunda gidiyoruz şu an. Bir dakika, çarpmayalım. Düzgünce gidelim. Gidiyoruz şu an. Cidden. Evet. Garip. Garip bir araba oldu bir yandan da arkadaşlar. Çirkin ve kötü bir araba yapalım dedik. Çirkin ve kötü oldu ama araba bir yandan da garip bir araba oldu. Baksanıza. <laughs> Değişik bir araba oldu. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Cidden araba kötü oldu ama video çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.